Ben din adamı değilim yani. Ama dini bilgileri bir zamanlar çok almıştım. Şimdi bugünlerde gördüğüm bazı sıkıntılar var. Onları sizinle paylaşmak, beyin fırtınası yapmak istiyorum. Şimdi bugünkü meallerde sıkıntılar yaşanıyor yani. Gerçekten yani inanan kardeşlerimiz de söylüyor. Bazı meallerde sıkıntılar var ama çok güzel bir örnek anlatacağım size. Yani sıkıntı Kur'an kaynaklı değil. Kur'an derya. Gerçek bir derya. Bir de Arapça çok geniş lisan. Mesela bir kelimenin belki onlarca anlamı var. İşte esreler, ösreler koydular Kur'an ondan sonra Arapçaya. Güya Kur'an'a koydular. Ondan sonra, ondan sonra insanlar esreler, ösreler bazı şeyleri belki yumuşattılar. Bazı şeyleri daha değişik alanlara doğru koştu. Ben bir gün bir, birisi demişti, internette duymuştum. Gerçekten güzel, hoşuma gitmişti. Allah Kur'an'ı her kuluna ayrı ayrı indirdi. Her kuluna Kur'an indi. Yani her kul derken bütün Müslümanlar, her Müslümana Kur'an indi. Ama herkesin aklına göre, herkesin kapasitesine göre indi. Mesela bunun çok güzel bir örneği e, Bursa'da Ulu Cami galiba. Yani Ulu Cami'de yapılırken ilk yapıldı. Yıldırım Beyazıt aynı zamanda damadı Emir Sultan'a dedi ki ilk hutbeyi sen ver dedi. Emir Sultan da dedi ki ya padişah, işte burada içimizde Somuncu Baba diye bir zat var. Onun vermesi lazım. Onun yanında ben veremem dedi. Somuncu Baba çıktı. Hutbeye çıktı. Fatiha suresi, sadece Fatiha suresi okudu ve bir tercüme yaptı. Mealini söyledi. Herkes anladı. İkinci tercüme biraz daha daha az kişi ama çoğu anladı. Böyle üç, dört, beş, altı, yedi, belki de altıncı, yedinci kimse anlamadı. Veya oradaki alimlerin dışında kimse anlamadı. Bunu neden demek istiyorum? Yani bak, bir Fatiha'nın yedi anlamını Somuncu Baba orada anlattı. Yedi, yedi anlamını verdi. Bazılarını kimse anlamadı, anlatmadı. Yani zeka, farklı zekalara Kur'an farklı zekalara inmiştir. Basit zekalar daha basit görür. Büyük zekalar daha büyük görür yani. Basit zekalar cennet, cehennem, bilmem şeytan, meytan, köşkler, rahat, huzur görür. Ama daha büyük zekalar, daha büyük şeyler, daha büyük sırlar görür yani. Ondan dolayı Kur'an'ın mealinden gerçekten rahatsız olmayın. Kur'an'ın mealini aslında çalışması gereken kurum Diyanet İşleri Başkanlığı. Diyanet İşleri Başkanlığı Kur'an meali konusunda hiç çalıştığını bilmiyorum, duymadım. En son Atatürk zamanında Elmalılı Hamdi Yazır bildiğim. Ondan sonra ciddi olarak bir meal çalışması yapmadı. Halbuki Kur'an'da çok enteresan ayetler var.
Ya mesela Allah Kur'an'da buyuruyor ki Hucurat Suresi on dördüncü ayet galiba. Hucurat Suresi on dört. Siz diyor Müslüman iman ettik demeyin. Müslüman olduk deyin. Yani bu ne demek ya? Demek ki bütün Müslümanlar iman etmiş sayılmaz yani. Her Müslüman gördüğünde, her sakallı deden sanma derler ya. Her Müslüman gördüğünde, sakallı gördüğünde Müslüman sanma yani. Çünkü inanmak farklı bir şey. Evet biz belki ısındık Müslümanlar. Allah buyuruyor ki zayi etmem diyor. Onu da zayi etmem ama biz Müslümanlığa ısındık deyin. Biz Müslümanlığa ısındık deyin yani. Biz inandık demeyin. İnanmak çok farklı bir şey. İnanmak, inanmak Allah, Allah'tan başkasına dayanmamak yani. Her halükarda, her şart, her halükarda şartlarda adil olmak, çok çalışmak, dürüst olmak, rüşvet yememek, rüşvet vermemek, faiz yememek. Bunlar mümkün yani. Bu, bu çağda zaten bazı şeyler mümkün değil. Ondan dolayı biz inandık değil de Müslüman olduk işte. İnşallah Allah inananlardan, inananların arasına katar. Yani bu da zahir. Bir de Meryem suresi altmış dördüncü ayette Cenab-ı Allah diyor ki mesela siz diyor hemen bunu aldığınız zaman diyor yardımlar gelmez diyor. Bana yardım niye gelmediysen bana niye yardım gelmedi? Ya yardım Allah'ın izniyle, lütfüyle gelir. Melekler bile imkanı yok size acısalar bile gelemez, yetişemezler çünkü. Bu kainatın sahibi Cenab-ı Allah. Allah il dilemedikten sonra ama şunu da unutmayın. Allah ayetinde buyurduğu gibi ben sizi unutmam diyor. Asla unutmam diyor. Size yapılan işinizi soğuk tutun, serin tutun işinizi. Ben size yapılan kötülüklerin bedelini size onlardan alır size vereceğim diyor. İçinizi rahat tutun, serin tutun. Ben o kötülüklerin bedelini unutmam asla. Asla unutmam. Hiçbir şeyiniz zayi olmayacak, hiçbir şeyiniz unutulmayacak yani. Allah intikamınızı alacak eğer zulme uğrayan varsa. Zalimden alacak Allah intikamını. Ondan dolayı biraz sabır, sabır, sabır. Bir de yani abuk sabuk insanlardan, şey, dini kaynaklardan, abuk sabuk insanlardan da dinlemeyin de iyi dinle, şey, sağlam, sağlam insanlardan dinleyin bazı şeyleri. Kur'an hata kabul etmez ve İslam çok kullan, çok esnetilir. Çok çok esnetiyorlar. İnsanlar kendilerine göre yorumluyorlar. Herkes kendine göre kullanıyorlar. Dikkat edin yani. İslam'ı para için, kendi menfaatleri için kullananlar çok yani. Çok, çok, çok. Teşekkürler.